Bu silah Türk keskin nişancısının eli, gözü ve nefesi oldu. Karşınızda Bora 12. Türkiye'nin ilk yerli keskin nişancı tüfeği MKE JNG 90 veya Bora 12 7.62 mm çapında 1000 metre nokta hedefi ve 1200 metre tesirli hedefi olan %100 yerli bir keskin nişancı tüfeğidir. Jandarma Genel Komutanlığı ve MKE'nin çalışmalarıyla Bora 12 modeli Türk tasarımı bir keskin nişancı silahı geliştirilmiştir. Türkiye'nin ilk milli keskin nişancı tüfeğidir. 5 yıllık bir çalışmanın ürünü olup bu çalışmalar sonucunda seri üretime geçilmiştir. Komando ve jandarma özel harekat operasyonel bölgelerde Bora 12'yi aktif olarak kullanmaktadır. Silahın ilk tasarımcısı 1990 mezunu bir jandarma astsubayı olan emekli başçavuş Necmi Güngör'dür. Aynı zamanda Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu'nun ilk patentli silahı olma özelliğine sahiptir. Üretimi MKE'nin Kırıkkale tesislerine yapılmaktadır. Tüfeğin özellikleri arasında dipçik boy mesafe ayarı, kaynak, elmacık kemiği, tüfek temas noktası, bölgesi yükseklik ayarı, tetik ve kabza arası mesafe ayarı özelliklerine sahiptir. Tüfeğin en büyük özelliği ise namlularının soğuk dövme tekniğiyle üretilmesi. Çekme çeliğe göre dayanıklılığı çok daha fazla olan dövme çelik silahın gücüne güç katıyor. Kurşunun namludan çıkış hızı saniyede yaklaşık 840 metredir. Bu hız da gösteriyor ki namludan çıktıktan sonra tesirli menzili olan 1200 metredeki hedefe yaklaşık olarak 1,5 saniyede ulaşmaktadır. 10 adet 7.62.51 mm mermi kapasiteli şarjörüyle 6,5 kilogram ağırlığında uluslararası keskin nişancı tüfeği yarışmasında gündüz ve gece atışlarında tam başarı sağlamıştır. 2011 yılında Pakistan Kara Kuvvetleri'nin yaptığı test atışlarında Accuracy AS-50 Almanya, İsviçre ortak yapımı Sig Sauer ve Güney Afrika yapımı Truvelo keskin nişancı tüfeklerini de geride bırakmıştır. Pakistan'daki uzun menzilli silah atışları yarışmasında birinci olmuştur. Bu mükemmel silah hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayın.